Obezitenin bir hastalık olduğunu tüm hastalarımıza ilk başlangıç itibariyle belirtmek istiyorum. Nasıl kanser, hipertansiyon, şeker hastalığı ciddi sistemik bir hastalıksa obezite de aynı bunlar gibi ciddi ve sistemik bir hastalıktır. Özellikle obez hastalarımız halk arasında, etrafında bu konuyla ilgili yorum yapan kişilerden boğazını tut zayıfla, boğazını tutsan aynı kiloya düşersin şeklinde çok yorumlarla geliyorlar. Özellikle obez hastanın yakınları bu cümleleri çok fazla söylüyor. Ki zaten obez hastaların %90'ının üzerindeki sayısız diyet girişiminde bulunmuş ve başarısız olmuş hastalar. Diyet girişimiyle birlikte 15, 20 veya 30 kilo verip diyeti bıraktığı an bunu 35-40 kilo olarak geri alan hasta grubu. Özellikle hastalar ve yanında etrafındaki sosyal çevrenin farkına varması gerektiğini özellikle belirtmek istiyorum. Özellikle obez hastalarda sayısız diyet girişimine rağmen kilo verememelerinin birçok nedeni olabiliyor. Bunlar da insülin direnci, özellikle bayan hastalarda polikistik over gibi sistemik ek hastalıklar da bu kilo verme sürecini sekteye uğratabiliyor. O yüzden obezite özellikle sistemik hastalıklar gelişmeden, bunlar ne? Özellikle kalp yetmezliği, özellikle şeker hastalığı, tansiyon hastalığı gibi geri dönüşümü bazen olmayan sistemik hastalıklara dönüşmeden tedavi olmalarını mutlak surette tüm hastalarıma öneriyorum. Aksine şeker hastalığı, tansiyon hastalığı olan hastalarda da eğer obezlerse bu hastalıkları geri dönüşümlü aşamaya çevirebiliyoruz. Bugüne kadar yaptığımız binlerce obezite cerrahisinde yüksek doz insülin kullanan, antihipertansif kullanan, yani hipertansiyon hastalığı olup antihipertansif ilaç kullanan, dejeneratif osteoartropati dediğimiz eklem kireçlenmesi veya bel fıtığı gibi problemleri olan obez hastalar ameliyat sonrası dönemde bunların belirgin oranda düzeldiğini, özellikle ilaç kullanımının belirgin olarak azaldığını rutin olarak hastalarımıza belirtmekteyiz. Yani obeziteyi hastalık olarak görmeniz gerekiyor. Obezite bir hastalıktır ve özellikle obez hastalarda o kısır döngüye girmeden önce tek çaremi, son çaremi sorusunun cevabını size bırakıyorum. Burada mutlak suretle hastayla uyumlu bir şekilde süreci yönetmek, özellikle hastanın yanında hasta yakınlarını da bu konuda bilinçlendirmek sürecin en önemli parçası. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Biz yine bir obez hastamızın yaşamına dokunuyoruz. Onu yeni yaşamına kavuşturacağız. Ameliyatımız bitmek üzere. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Ver bakalım.